Aa, ne? Bu bozulmuş olmalı. Kesinlikle bozuk. Bu büyük bir ihtimalle bir milyon yaşında. Yani güç kaynağında falan sorun var. Aa, o bozuk abicim. Bence deneme.
Evet, herkese lezzetli krepler.
Göğüs kıllarına ihtiyacım var. Hem de çabuk. Aa, ben iyiyim. <laughs> Her şey yolunda. <laughs>
Evet, akrabam olduğuna inanamıyorum.
Hadi ama Stan amca, eminim derinlerde yumuşak bir yan vardır.
Ah, burada soğuk, karanlık, boş bir ruhtan başka bir şey yok.
Yemeyin.
Teşekkür ederim şekerliğim. Yani bal peteğim. E, minik bebek, inek bebeği yani.
<laughs> Şapşal, şapşal adam.
Ne bu şimdi?
Hiçbir şey ya, ben bundan söz etmek istemiyorum. Neden bu masa ıslak?
Bekle biraz. Sanırım neler olduğunu çok iyi biliyorum. Sen ve o...
Hayır. Kes şunu.
Ay!
Oh Mabel.
Tam ben Susan'a bir şeyler hissediyorsun sen. Yumuşak bir yanın var.
Ama dur, sessiz ol, tamam mı? Evet, kabul ediyorum. Benden hoşlansa iyi olurdu. Ama uzun zaman önce bu oyunları bıraktım. Nereden başlanacağını bilmiyorum. Yani o çok mükemmel.
Hadi dönsenize berbat turtalar.
Stan amca, sen huysuz, kaba, tuhaf yaşlı bir adamsın. Ama Susan'ın senden hoşlanmasını sağlayacağız. Çünkü hiçbir şey şeyden güçlü değildir.
Aşktan mı?
Mabel'dan. Zafere!
Yeterince erkeksi değil. Saçma yemek, saçma alet. Aa, aa, aa!
Anlaşılan bir musluk daha patlatılmış. Bu büyük bir gizem.
Üniformalarımızı çıkartıp etrafında turlayalım mı?
Sanki aklımı okudun.
<laughs> Harika!
Aa, özür dilerim, postacıya bakıyordum canım.
Aa, nasıl yani? Ben adam değil miyim? Bunu mu söylemeye çalışıyorsun? Erkek değil miyim? Değil miyim? Öyle mi? Bunu mu söylemeye çalışıyorsun?
Sen ağlıyor musun?
İki, üç, dört. Hala göz kılı yok. Fiziksel mi yoksa ruhsal mı? Sırrın nedir? Sen öyle san kardeşim. Bana yardım lazım.
Bütün ruhlar adına kaçın! Kaçın!
Bekle, üzgünüm. Aa!
Lütfen beni yeme. Hiç duş almadım bir haftadır ve ben ben sadece dirsek gibiyim. Dirsek ve kıkırdak.
Sen onu bitirecek misin?
Aa! Hayır. İnanamıyorum. Yarı hayvan yarı insan. Sen bir çeşit minotor falan mısın?
Ben bir adamatorum. Yarı adam, yarı da... Yarı da tor.
Yani seni böyle mi çağırayım yoksa acaba...
Cipsin kokusu beni buraya kadar çekti. Cips! Burada ben hmm, duygusal mesele kokusu alıyorum.